Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye adımına hazırlanıyor. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki dostlarımızla iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerimizdeki verimi artırmak üzere daha çok çaba göstereceğimize inanıyorum. İşbirliklerimizi daha ileri seviyelere taşımak için yeni adımlar atacağız, ifadelerini kullandı. DEİK'ten yapılan açıklamaya göre, DEİK, Türkiye BAE İş Konseyi Yuvarlak Masa Toplantısı, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Birleşik Arap Emirlikleri Dış Ticaret Bakanı Tani Ahmet Al-Zeyoudi, DEİK Başkanı Nail Olpak ve iki ülkeden 60'a yakın iş insanının katılımıyla İstanbul'da gerçekleştirildi. Ticaret Bakanlığı ev sahipliğinde DEİK organizasyonunda yapılan toplantıda iki ülke arasındaki ekonomik ilişkiler ele alındı. Açıklamada görüşlerine yer verilen DEİK Başkanı Nail Olpak, 2022'nin Mart ayında Dubai'de BAE'li iş insanları ile 4 sektör buluşmasının ilk ayağı olan BAE Türkiye İnşaat ve Müteahhitlik alanında ortaklıklar yuvarlak masa toplantısı vesilesiyle bir araya geldiklerini aktardı. Gelecek sektörel toplantıların ise sırasıyla dijital teknolojiler, Türkiye'deki yatırım alanları, katılım bankacılığı ve üçüncü ülkelerde işbirliği konularında olacağını bildiren Olpak, şunları söyledi: Türkiye BAE İş Konseyi Yuvarlak Masa toplantısı dolayısıyla İstanbul'da bir araya geldik. Mevcut ekonomik ilişkilerimizi ve işbirliklerimizi daha ileri seviyelere taşımak için yeni adımlar atacağız. Birleşik Arap Emirlikleri, UAE Vision 2040 programı çerçevesinde ekonomisinin sektörel çeşitliliğini artırmak istiyor. Burada özellikle konut, ulaşım ve altyapıda ortaya çıkan ciddi fırsatları Türk iş dünyamız değerlendirmek istiyor. BAE'li firmaların, bölgenin gelecek vaat eden ülkesi olan güzel Türkiye'mizdeki yatırımlarını daha da artırmalarını bekliyoruz. Sadece gayrimenkul ile sınırlı kalmayıp başta enerji, sağlık, altyapı, gıda, finans, kimya, otomotiv ve dijital teknolojiler alanında yatırım niyetlerini biliyoruz. Bu konuda her türlü işbirliğini gerçekleştirebiliriz. BAE'deki dostlarımızla iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerimizdeki verimi artırmak üzere daha çok çaba göstereceğimize inanıyorum. İşbirliklerimizi daha ileri seviyelere taşımak için yeni adımlar atacağız. Toplantının açılış konuşmalarının ardından Türk ve BAE'li firma temsilcileri takdimleri ile talepleri değerlendirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.